Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hello Neighbor'ın üçüncü bölümünü oynayacağız. Yani şu trenli bölümünü oynayacağız. Ee, ben tabi böyle en baştan başlattım. O zaman hemen geçelim. Şimdi ilk kapı olarak arka bahçesine gideceğim. Şuraya. Koşalım. Koşalım koşalım. <clears throat> Şimdi buraya geldiğimizde tabii ki de şey açacağız. Şuraya, şuraya açacağım. Buradan açılıyor mu? Galiba. Ama atlayamadık. Allah Allah. Yarım saatten beri zıplıyoruz. Ve işte düştüm. Tamam. Hatta oradan yarım saat emze gerek yok. Açalım ve girelim. Tamam, buraya geldik. Şimdi buradayız ya. Atlayalım. Atlayalım. İşte bu, hemen durdurduk. Ve zıplayalım. Allah. Hadi. Açamadık. Açtık. Tamam, şurayı da açalım. Oha. Farklı ne oluyor? Şimdi burayı açtım ya arkadaşlar. Hemen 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 şemsiyeyi almaya gideceğim. Şemsiye burada var zaten. Bunu alalım. Şemsiyemizi aldık. Şemsiye burada varsa onu aldık. Bunu buradan alıyoruz. Şurada bir mıknatıs vardı. Onu da şuradan kapalım hemen. Hoppala. Sandalyemizi şu şuraya koyalım. Zıplayalım. Miniciklik zaten. Şuraya sandalye bir koyalım diyecektim. Sandalye gitti. Şöyle, şöyle koy. Sandalyeyi de şöyle al. Al. Tamam. Hemen yükle. Buraya çıkıyorum. Evet. Tabii ki de girdim. Attım oraya. Giriyorum.
Başta aç. Girmeyeceğim. Arkasından gideceğim. Zaten hemen varacağım gittiğim yere. Şşt. Az kalsın düşüyordum. Kasırga çıktı. Ne oldu az önce? Ne oldu? Hakikaten ne oldu ya? Arkadaşlar anlamadığım bir şey oldu. Ne olduysa artık. Oyun kendi kendine düştü. Şimdi ben e, buraya neden çıktığımı size göstereceğim. En yukarıya kadar çık. Çıkın yukarıya. Buradaki kırmızı anahtarı alacağım. Bug olarak yapabiliyorduk. Eskiden yapamadım. Burası şeyle açılıyordu ya. Hmm, burası silahla açılıyordu ama ben burayı bug'la açtım. Gel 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 gel. Gel. Nereye gittin lan? Lan ne oluyor? Gel şuraya. Arkadaşlar ben burayı açamıyorum. Neden açamıyorum ya? Açmaya çalışacağım. Açamıyorum. Ayakkabı falan fırlatıyorum. Bakın. Bakın buradan ayakkabı fırlatıyorum. Açamıyorum. Sıkalıyorum. Tamam. Evet, dur kırmızı anahtarı almayı unuttuk. Neyse. Tamam. Aldım. Kırmızı anahtarı da aldım. Şimdi en aşağıya atlayalım. Atlayalım. Ne oluyor? Niye koşamıyoruz? Ha, tamam. Şeye takıldık. Şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? <clears throat> Ne yapacaktım ben şimdi arkadaşlar? Şimdi yukarı çıkacağım. Yukarıya bir çık. Hopla geldik. Tamam, şunu aç. Gel buraya. Atladım hemen. Tek seferde atladım ha. Ama buraya tek seferde atlayamadım. Hadi bakalım. Ben burada böyle hile yaparak geçiyorum zaten. Arkadaşlar ben bunu Happy Mod'dan indirdiğim için benim için olay daha kolay oluyor.
Uf, az kalsın ölüyordum. Aa, dur yerimiz dolu. Sen ben şöyle bir git. Açar mısın? Artık şunu alır mısın? Ya Allah Allah. Atlayalım. Hello Neighbor geldik. Kaçmam lazım. Onları satayım. Allah. Allah. Allah Allah Allah. Tamam. Hemen, hemen şöyle şuradan. Hayır. Bak gelirsen döverim. Ya git daha. Arkadaşlar yarım saat şimdi bunu bekleyeceğiz. Buraya. Yarım saat bunu bekliyoruz. Nereye gitti? Tövbe tövbe. Önüme çıktı. Ay şimdi sporun adı sana da ya. Pişt baba. Gelsene lan. Spor yapayım. Al sana spor. Adam olursun. Git. Aç şurayı. Açtım. Açtım tamam. Bu beni kovalarken ben de ben geçerim onu. Evet son anda açtım. Son anda açabildim. Ben buradan da buraya atlıyorum. Allah geliyor mu tren? Tamam. Şimdi bir atlayış olacak burada. Evet geldik ya buraya. Şimdi ben buraya çıkıyorum. Bunların üstünden geçerim. Hop hop. Hop. Tamam geldik. Buraya ne atacaktım ben? Ha, tamam atacağım bir şey biliyorum. Atacağım şey. Bir crow vardı. Burası neresi lan böyle? Camlar tahtalı. Bu ne ya? Anlamadım gitti. Anlamadım gitti.
Burada şöyle bir şey var şimdi. Şu mavi anahtarı alacağım. Onu alacağım bir yandan. Bir yandan da şey yapacaktım. Bir yandan kırmızı anahtar yeri açacağım. Çünkü kırmızı anahtar elimde. Bir yandan da crowbar almaya çalışacağım. Geliyor mu? Geliyor mu? Gelmiyor. Şimdi şu mavi anahtarı alma yerine gideceğim. <clears throat> Oradan bir ilk önce mavi anahtarı alacağım. Şurasıydı galiba bildiğim kadarıyla. Tamam, atlayabilirsem haydi bismillah. Atlayabildim. Tamam, güzelce atladık. Mavi anahtar. Düşme. Tamam. Hadi buraya da atla. Atlamadık. Şimdi mavi anahtarlı yere koşalacağım. Hatta koşmama gerek yok. Buradan çıkmak istiyorum. Ne yaptım ben az önce? Ne oluyor lan Ebru amca? Mavi anahtarlı yere atlam bitiyor zaten iş. At şu mavi anahtarı. Şşş, gidecektim buraya. Girmem lazım şimdi. Ben burayı yarım saat beklemeyeceğim. Sizi bekletmeyeyim. Hemen geleceğim. Arkadaşlar ben buraya girdim. Tamam, şimdi size anlatacağım da bekleyin bir. Ben buraya girdim. Allah aşkına ne saçma bir şeydi ya. Bir de Neighbor'un kucağına düşüyorduk he. Bay bay. Sana yarım saat vaktimi harcayamam. Bakın şimdi bak. Ben o dünyayı oradan alacaktım. Alacaktım, buraya geldi dünya. Şimdi evime gitmem lazım. Nereye gideceğim?
Arkadaşlar ben burada dünyayı dondurdum. Ama bu bölümü burada bitireceğim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.